AK Parti, AK Parti hükümeti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz. Müzakere yapmaz.
Terör örgütüyle pazarlık yapılmış. Bunu kim söylüyor? Dağdaki eşkıya. Kim için söylüyor? Biz devletle anlaştık, o yüzden ateşkes temin ettik diyor.
Sayın Öcalan devlet yetkilileriyle bir kez daha bir görüşme gerçekleştirildiğini söyledi.
Biz teröristle, örgütle pazarlık yapacak namussuz ve ahlaksızlardan değiliz.
AK Parti hükümeti olarak, iktidarı olarak bugüne kadar terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık. Hiçbir zaman da oturmayacağız.
Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor musunuz? Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir.
Bizim dört kez bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar bunun hesabını her yerde vereceklerdir.